Efendim Tunaktu 27 lira göndermiş. Öncelikle iyi yayınlar abla. Bu mesajıma cevap versen çok sevinirim. Amacım seni dramaya çekmek değil. GeForce kanalında yayın yaptığın için senin de fikrini merak ediyorum. GeForce Now hakkında ne düşünüyorsun? CS, BBL ve Java açıklama yapmıştı. Düşünceni ben zaten sadece dün değil, ben ilk fiyat açıklandığında da açıklamıştım, konuşmuştum bu konu hakkında. Zaten söylemiştim efendim aslında bütün düşüncelerimi. İlk fiyatı açıklandığında da fiyatının ne kadar yüksek olduğundan da bahsetmiştik. Aslında çok güzel. Bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Normalde GeForce Now sistemi, gelen sistem gerçekten çok güzel bir sistem. Ama ne yazık ki yani fiyatlar konusunda saçmalandı. Ekstradan dünkü olay zaten tek kelimeyle korkunç bir olay ki orada dediğim gibi yani oradaki olay senin verilerinin bambaşka bir yere aktarılması. Yani ne münasebet ya, ne münasebet ki bununla alakalı olarak bir yerlerle görüşmeye çalışıyorum. Hem fiyat konusunda ne yapılabilir? Yani en azından izleyicinin, çünkü şimdi bır bır ötmekle olmuyor bu iş biliyorsunuz ki. Ben burada oturup sabaha kadar öterim. Sabaha kadar derim ki Türkiye'de böyle yapılıyor, Türkiye pazarında şu yapılıyor, bu yapılıyor. Bir görüşme ayarlamaya çalışıyorum şu anda. Yakın bir zamanda da umuyorum ki Turkcell tarafıyla bir görüşme sağlayabileceğimi düşünüyorum. Bir oturup en azından meramımızı anlatmak istiyorum. Ne yaşadığımızı anlatmak istiyorum ve insanlara ne yaşandığını anlatmak istiyorum. Ama oturup da şimdi burada da sürekli işte arkadaşlar böyle böyle görüşme ayarlayacağım, şöyle yapacağım diye de anlatmak istemiyorum. Hoş gelmiyor çünkü bana. Ne bileyim işte bakın yapacağım edeceğim gibi hareketlere girmek. Ama oturup bir meramımızı, bir Türk oyuncu topluluğu olarak ne yaşadığımızı ben oturup da anlatmak istiyorum. Bakalım. Benim Nvidia ile falan herhangi bir sponsorluğum yok. Ha, sponsorluğum olsa da gömeceksem yine gömerim. Ya dediğim gibi sadece dedim yani konuşmakla keşke olsa, konuşmakla olmuyor. Birazcık harekete geçmek lazım. Birazcık daha ilk bu zaten fiyat mevzusunu duyduğumda bir görüşmek istediğimi söylemiştim. Bakalım. Umuyorum ki yakın bir zamanda görüşeceğim efendim. Daha ilk fiyat mevzusunu yani daha henüz bu şey muhabbeti olmamıştı bile. Hesapları alıp da senden izinsiz bundan sonra işte şurada kullanamayacaksınız, edemeyeceksiniz. Burada hani artık Türkiye pazarında kullanmak zorundasınız muhabbeti olmadan önce zaten konuşmak istediğimi belirtmiştim. Yaşadıklarımızla alakalı olarak ve neden bunun bize yapıldığıyla alakalı olarak bakalım. Yakın bir zamanda inşallah bir görüşme olur. Ben de size bir ufak açıklama yaparım diye düşünüyorum efendim. Daha henüz konuşmak için çok erken ama ve şey diye düşünüyorum yani en azından oturup da biz Türkiye pazarının içerisinde içerik üreten insanlar olarak, hele ki oyun sektöründe içerik üreten insanlar olarak sanırım hiç kimse de bizden daha doğru ve dürüst bir şekilde konuşmaz. Bizden daha doğru ve dürüst bir şekilde de akıl vermez diye düşünüyorum. <clears throat> Ama lütfen sizden ben bir şey rica etmek istiyorum. Çünkü bu hoş değil. Her insan her olaya aynı şekilde tepki vermek, her insan her olaya aynı şekilde konuşmak zorunda değil. İnsanları rahat bırakın. Yani bu tamamen izleyicinin kararı. Günün sonunda eğer diyorsanız ki aa, evet ben her şey hakkında konuşan, ben bir sıkıntı çektiğim zaman fikir belirten bir insanı izlemek istiyorum diyorsanız gidip onu izleyebilirsiniz. Eğer diyorsanız ki yok abi köşesinde otursun, şöyle yapmasın, böyle yapmasın diyorsanız gidip onu izleyebilirsiniz. Ama lütfen insanlara gidip de niye şöyle yapmadın, niye böyle yapmadın, niye bilmem ne yapmadın diye insanları rahatsız etmeyin. Dediğim gibi her insan aynı değil. Bu mecrada bulunan, YouTube'da bulunan, Facebook'ta bulunan, Twitter'da bulunan, Instagram'da, Twitch'te bulunan her insan aynı değil. Aynı tepkiyi veremez. Aynı şekilde olaylara aynı açıdan bakamaz. Bunu lütfen hiçbir zaman unutmayın. Bu sizin için de geçerli. Şimdi mesela ben burada GeForce Now diye bir şey konuşuyorum. Mesela bazı izleyicilerim yüksek ihtimalle diyorlar ki hani Pelin ne diyor acaba? Hani Pelin ne anlatıyor? Lütfen yani ben özellikle birkaç zamandır hakikaten şeyden çok yoruldum. Özellikle sürekli bir huzursuzluk var, anladın mı? Bir huzursuz ortam var. Yani lütfen herkes önüne baksın ya. Yani herkes, izleyicilerden bunu rica ediyorum. Bakın buraya kafanızı dağıtmaya geliyorsunuz. Hep birlikte oturalım, bir kafamızı dağıtalım, olur mu? Çünkü ben şundan da çok yoruldum. Sürekli bir kötü olay oluyor, bir şey oluyor. Benim konuştuğumu bildiğiniz için tabii ki de hemen bana geliyorsunuz ki bundan daha normal hiçbir şey olamaz. Ben de zaten anında hemen etki tepki gösteriyorum. Ama bunun yani bir başkasına yapılmasından gerçekten haz etmiyorum ve sıkıldım yani, ruhum sıkılıyor. Gerçekten şuramda bir sıkıntıyla açıyorum yayınlarımı. Özellikle son birkaç haftadır. Hakikaten buramda bir sıkıntıyla açıyorum. Şaka yapmıyorum hiçbirinize ve şu an olabileceğim en dürüst halimle konuşuyorum. Burada gülüyorum, eğleniyorum. Ama sürekli olarak bir nefes daralması, sürekli olarak bir kalp sıkışması. Ben gerçekten bu işi yani yemin ediyorum, her gün yemin <laughs> edebilirim. Yıllardır gerçekten sevdiğim ve bana keyif verdiği için yapıyorum. Ama şu son dönemlerde böyle şey olmaya başladım artık. Ay. Ay. Hakikaten ne olur ya, lütfen. Lütfen. Gerçekten illallah geldi. Hakikaten illallah <laughs> geldi ama. Bir oturalım ya şöyle hep birlikte bir huzurlu oturalım ya. Huzurlu oturalım, ne güzel. Aa, mis gibi yani, mis gibi hayat.
Evet Caner ya, gerçekten öyle. Ya bir de şey çok ilginç. Dün mesela Can Sungur'un videosuna gittik ya trendlere girdi diye. Ay Allah'ım ya Rabbim. Bu aralar şöyle bir tayfa türedi, ondan da çok sıkıldım. Sen Erzurum'da yerli ve milli diye başlık atmamışsın. Sen benim yayınlarımı izlemiyorsan kardeşim, sen bizim içimizdeki trolü, lafı sözü bilmiyorsan sen konuşma mümkünse. En çok da ona ayar oluyorum. Ya biz chatimizde zaten sürekli en ufak bir yerde Türkiye lafı durur. Aa, yerli ve milli dizi deriz. Başka bir muhabbet olur, bunu muhabbete çeviririz. Yani beni salın ya. Beni lütfen salın. Ne olursunuz beni salın. Ben bugüne kadar izleyicime oturup hiçbir zaman yalan söylemedim. İzleyicime oturup hiçbir zaman bir yerden para aldığım için, bir oyundan para aldığım için herhangi bir oyun oynamadım, övmedim. Beni rahat bırakın ya, ne olursunuz, rica ediyorum. Aşırı garip tipler türemiş durumda. Çok da sıkıldım. Ben buraya keyif almaya geliyorum. Kavga arıyorsan, gürültü arıyorsan bence TikTok'a git. Orada efsane kavgalar ve <laughs> dramalar dönüyor çünkü. Hiç kimse burada bizim gibi seviyeli seviyeli de konuşmuyor. Çok daha kötü, çok daha ağır konuşuyor birbiriyle. Lütfen ama huzur kaçırmaya kimse gelmesin, olur mu ya? Çok bunaldım çünkü, gerçekten çok bunaldım. Yani ona kalırsa başka zaman da oturuyorum efendim. Burak'cığım hoş geldin. Burak merhaba bebeğim. Başka zaman da oturuyoruz mesela. Abidik gubidik bir video izliyoruz. Arkada böyle Türk <laughs> bayrağı görüyoruz. Anladın mı? Hüvey hüvey falan diye coşuyoruz yani. Her şey geçtim. Bu beni coşturabilir. Ben Türk bayrağı görünce çok mutlu olan bir insan oluyor olabilirim. Ben saz sesi duyunca çok mutlu olan bir insan oluyor olabilirim. Atmosferik oyun ben seviyor olabilirim. Başka hiç kimse sevmek zorunda değil. Ama değil mi? Seviyor diye de oturup da şey yapmamak lazım diye düşünüyorum. Ulan bu da ne ikiyüzlü çıktı be. Ulan var ya, bunu izleyenler de bunun bu ikiyüzlülüğünü görmüyor be, bilmem ne falan diye. Sal da sala, hadi yoluna bak. Hadi yoluna bak, hadi işine bak ya. Gerçekten <laughs> Türk bayrağı. Ya mesela şu bayrak astırma muhabbetine bile laf atan var yani. İşte Pqueen'in bunu övmesine şaşmamalı. Sonuçta bayrak emotu olan bir insan. Abi ben daha yayınlara ilk başladığım dönem balkona bayrak asan adam çok meşhurdu. Biz de abone geldiği zaman onu yapıyorduk. Sonrasında benim kafamı ekledik. Bu kadar. İnsanları artık insanların her şeyini didik didik etmeseniz mi ki? Ya da didik didik edeceksin illa. Otur en başından itibaren ya bu kız ne yapmış, ne etmiş, ne yapıyormuş, neye devam ediyormuş, neleri yapmış, neleri yapmamış. Bir bak ya. Bir bak yani, inanılmaz, gerçekten inanılmaz. Allah hepimize sabır versin ama özellikle bu ara bana birazcık sabır versin. Ha geçecek, ben yine takmayı bırakacağım biliyorum ama bu dönem aşırı takıyorum. Çok çok takıyorum. Dediğim gibi ruhumu sıkacak kadar takıyorum hatta. Ama umarım bir gün herkes düzelir ya. Diyorum herkes bir gün düzelir.
Ne diyeyim? Bir dakika bunda evet o benim kafam. <laughs> O benim kafam. Ben de bilmiyorum vallahi, iyi hipotetik biliyor musun? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten yani hiçbir fikrim yok ya. Ama yani hiç zor değil bence. Burada oturup da herkesin huzurlu oturması aslında hiç zor bir şey değil ama.